Merhaba kuş. <laughs> Merhaba böcek. Merhaba seni çıkaramadım. <laughs> Merhaba hamsi. <laughs>
Aman ne komik deli kaplumbağa.
Kaplumbağa mı?
Evet, onun kadar yavaşsın.
Değilim. Sadece dikkatliyim.
Tabii tabii. <laughs>
Sen hızlısın da ne oluyor sanki? Sakarsın.
Değilim. Hem hızlıyım hem de dikkatliyim. <laughs>
Merhaba Kadri abi.
Hızlı olmalıyım uşağım. Hızlı olup çok balık tutmalıyım. Of, balıklar kaçacak. Of ya, of! Bu sefer tamam uşağım. Beni kimse tutamaz. Oo! Ve subhanallah! Neden her şey ters gidiyor? Haydi Cemal, haydi. Geç kaldın uşağım. Bir an önce tüm balıkları toplamalıyım. Olmadı. Bir daha. Of ya. Ula, bugün de balık tutamadık. Mecbur bunu yiyeceğiz. Ama acele etmem lazım. Bari çarşıya erken gideyim.
<laughs> Ula boğuluyordum da. Cemal uşağım, şimdi çarşı zamanı. Haydi! Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Düşüyorum. Düştüm.
Kadri abi dünden beri çok üzgün hocam.
Öyle mi? Neden?
Evet, neden?
Bilmiyorum ama sürekli kendi kendine ben yavaş bir kaplumbağayım diyor.
Kaplumbağa mı? Hay Allah. Ulan niye öyle diyor ki? He?
Hı? Cemal.
Yo, ben alakası yok ki. Yani yoktur belki.
Cemal abi kendi kendine ele verdin.
Hadi Cemal, çıkar bakalım ağzındaki baklayı.
Ben pakla yemedim ki hocam. Mısır çorbası içtim.
<laughs> Yani bizden sakladığın şeyi itiraf etmeni söylüyor sana Cemal abi.
Tamam uşağım. Benim yüzümden. Dün çok yavaş yürüyordu. Ben de ona kaplumbağa dedim.
Ah be Cemal, bilmez misin? Kadri çok hassastır.
Ya bilirim hocam. Aksi gibi ona bunu söylediğimden beri sürekli sakarlık yapıyorum.
Neden?
O da bana hızlısın ama sakarsın dedi. Ben de hızlı olup sakarlık yapmamayı denerken sürekli sakarlık yaptım.
O da yanlış yapmış ama sen başlatmışsın. Üstelik gereğinden hızlı olmaya çalışırsan elbette hatalar yaparsın. Ne demiş atalarımız? Acele işe şeytan karışır.
Ama Peygamber Efendimiz acele ediniz demiş hocam.
<laughs> Yahu her işe acele edin dememiş.
Hangilerinde hocam? Balık tutmakta acele etme lazım mı mesela?
Öyle değil Cemal. O hadisin tamamı şöyle. Hayırlı işlerde acele ediniz.
He, anladım. Yok, anlamadım.
<laughs> Yani güzel ve sevap olan işleri geciktirmeden yapmalıyız Cemal'cim. Mesela üzdüğümüz birinin kalbini tekrar kazanmamız gerekir.
Şimdi anladım hocam. Kadri'nin kalbini de boşuna kırdım.
Öyleyse gidip Kadri abinin gönlünü alalım.
Nasıl alacağız uşağım?
Ondan kolay ne var Cemal abi? Ekmek arası köfte. <laughs>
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 Hayatta barışmam. Sen beni çok kırdın.
Özür diledim ya uşağım. Ama sen de bağ sakar dedin.
Sakar değil misin?
Öyleyim.
Peki ben kaplumbağa mıyım?
Hayır. Uy, şimdi hatırladım. Sen de bağ hamsi dedin uşağım.
Doğru. Ben de ayıp etmişim.
Hadi Kadri abi, uzatma da barışın artık.
Olmaz.
Ya sana ellerimle köfte yaptım diyorum.
Aceleden tuzunu koymamışsındır.
Koydum.
Ben köfteyi ayransız içmem.
Al uşağım. Ayran da getirdim. Tuzunu koymayı da unutmadım. He? <laughs>
Hayatta barışmam.
Sen bilirsin uşağım. Ben de gidip bu köfteyi afiyetle yerim.
Tamam tamam, barıştık. Ver şu köfteyi.
Olmaz uşağım. Sen de özür dile.
Tamam, özür dilerim. Getir artık şu köfteyi.
Gel de kendin al uşağım he. <laughs>
Gitti köfte.
Hep aceleden oldu yine.
Ayranı kurtardık.
<laughs>
Ben demedim mi size? Bu çocuklar barışır. Aman siz de dikkat edin. Acele işe şeytan karışır.